Kendimi göstereceğim. 8000 oyuna girerseniz efsane star hediyesi veriyor. Size oyundan başlıyor. Dur oyunun sesini kapat. Ya. Oyunun sesini kapatalım. 5 tane mi? Oğlum benim emeğim vardı lan. Bak bu yalan. Oğlum bütün emeğim bu muydu lan? Benim bir sürü kutum vardı. Oğlum 100 tane kastık biz. Oh, efsanevi aldık ama sonuncudan. Ne geliyor arkadaşlar? Hadi bakalım. Açıl artık. Oo. Ne geldi lan? Ama ben bu kadar değildi benim ya. Biz bu kadar aç. Bakın bak. Bak. Ne kadar kastık ya. Verdiği şeye bak. Arkadaşlar bu oyun değil yoksa ben tabii. 3 tane hediye var dükkanda aynı kutudan. Bu ne ya? Adamlara 35 tane veriyorlar. 30 tane veriyorlar. Ha, dur şu ödülümüzü de alalım. Ne hiper şarj gelecek? Yalan hiper şarj. Ne gelebilir ki? Oyun dondu Allah'ım yarabbim. Ya koltukta vardı benim diğer hesabımda. Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Ben gittim bir mallık yaptım. Diğer hesabımı çıktım. Ama belki girebiliriz sizlerle. Ücretsizimizi alalım buradan. Siz de girip arayabilirsiniz. Hileli Nux Brawl Stars falan değil bu. Gerçek. Hadi be. O kostüm mü? Ya çöp bir kostüm ya. Hadi be, güzel bir yer çıksa var ya. Kafa dansı gibi. Çok da 29 elmas mı?
Arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Sizi seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.